Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Saklambaç modunu oynuyoruz. Ben tek başımayım. Karşıda Kerem, Bediran, Rümeysa, Soner abi ve Melih var. Onları ben şimdi buradan kaç saniye çıkmayacaktım?
30 saniye falan.
30 saniye falan çıkmayacağım. Konu Map'e bakmazsam mı?
Map'e de bakmazsan seviniriz. Evet. <laughs>
Aga tam bakmıyorum hadi.
İnce söyle.
Ben farm falan yapabiliyor muyum peki?
Hayır.
Evet kanka yapabiliyorsun.
Oğlum 4 olmadan nasıl bulacağım ben sizi?
Yapabiliyor musun?
Şu an şey yapabiliyorum herhalde. Çıkabiliyorum. Çıktım zaten de.
Evet, çık kanka.
Neyse. Dur bakalım. Neredesiniz? Şuradan 4 olayım da bir dakika bekleteceğim sizi.
Bak ben sana görüş veriyorum. <laughs>
<laughs> Yeah boy.
Dur yanına gelecek abi.
Şu kuleden de altın dızlayayım. Neden dızladığımı şu an inanın ben de bilmiyorum ama olsun.
Kanka süren var ha, biliyorsun değil mi?
Gel buraya gel. Gördüm seni. Süren var derken
15 dakika boyunca kanka.
15 dakika içinde hepinizi bulacağım.
15 dakika boyunca şey yapamazsan.
Evet.
Evet, yoksa kaybediyorum. Risk at.
Kazanırsam ne vereceksiniz bana?
Onu video dışında söyleriz.
<laughs> Lan oğlum gitsenize lan. <laughs> Lan gitsenize oradan.
Bak bak görüş veriyorum, buradalar.
Oğlum.
Orada.
Oğlum orada ne işiniz var?
Allah.
Allah seni iyiliğini versin kardeşim.
<laughs> Şunlara bak, trencilik yapıyorlar.
<laughs> Ya bir görüşüm veriyorum.
Ya.
Burada burada bak, şu içinde şu içinde şu içinde.
Gördüm onu.
O ben değil la, hala orada. Hepsi orada, hepsi orada.
Harley almış bak.
<clears throat>
Oy oy.
Ne haber?
Kaçtım ben.
<laughs> Oğlum bu ne?
Ah, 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 bu da. Geliyor.
Skill'leri atabiliyoruz mu?
At at.
Kanka herkes ayakkabısı çekin.
Kardeşim adaletsizlik ama.
Gel buraya gel.
Haber.
Bir dört olsam size haritayı dert edeceğim de.
Biraz farm yapayım.
Ben de farm yapıyorum.
Ya.
Dört oldu mu?
Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya.
Ayrıldı galiba.
Vurdum. Vurdum vurdum. <laughs> Vurdum aga, Melih elendi. <laughs> Bu hoşuma gitti benim. Dur bakayım.
Melih base'de kal kanka.
Volkan kanka beni görmedin mi? Yanındaydım.
Taşlaştır olmasa var ya Melih'i sobeleyemiyordum.
Araba oldu. Araba oldu kaçın. Araba oldu.
Araba oldu. Allah belanı vermiyor. Nerede lan?
Geliyor.
Oğlum yanlış hero aldık ya. Çar yürümüyor.
<laughs>
Kanka aynı.
Gözüküyorsun.
Çar yürümüyor lan.
Ağaç.
Bak çarptı bir de bak.
Oğlum çalıları denemek zorundayım. Her yerden çıkabilirsiniz. Dur.
Oğlum çok hızlı koşuyorum ya.
Şunu sat. Hareket. Bekleme süresi ayakkabısına çevireyim şunu da.
Hadi.
La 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 la.
Geliyor. Ah, ah, ah. Ay o da geçti. Ay geliyor.
<laughs> Ha geliyor, ha gidiyor. Ne oluyor oğlum burada?
Aa sıyırdı beni.
<laughs> Beyz atıyor bir de.
Ay geliyor.
Ah.
Ah, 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 geliyor.
Oğlum gelin buraya. Johnson'dan ders verilir arkadaşlar bu arada. Dur bakayım.
Nerede acaba? Müşteri mi?
Evet.
Allah kahretmesin.
Allah.
Ay.
Oğlum öldüm öldüm öldüm.
Aa vurdu, vurdu, vurdu.
Ah be.
Hadi bakayım yat.
Çok iyi oynamış.
Yat aşağı.
Abi çekemedim. <laughs> Öldürecektik burada.
Kardeşim ne yaptın?
<laughs> Dönüyorum kanka.
Minyon ölmem herhalde. <gasps> Dibimden de geçti.
Geliyor.
<laughs> Oğlum ya. Oğlum Kerem
<laughs> Yanlışlıkla oldu.
tek attı. <laughs> Adam hook'la tek attı.
Geliyor abi kaç. Kaç kaç geliyor kaç. Nereden geliyor?
Bizim Red ne kadar canlı öyle ya. Çok güzel duruyor ha Red.
Aha yukarıda. Ben dedim şimdi aşağıda olduğumu belli ettim değil mi?
Evet.
<laughs>
Yat aşağı.
Lanet olsun ya.
Oğlum gitsene.
<laughs> Öldüm ya.
Öldün sen gitsene.
Ama
Aa bir dakika bir dakika.
Zaman da
Size vurmuştum oğlum ben.
<laughs>
Evet biz dövüşelim.
oğlum ya yakalandık ya.
Arkadaşlar gelin şişe çevirmece oynayalım.
Ben saplayamıyorum.
Melih sıkıldı.
Elenen arkadaşlar da.
Volkan sıcak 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 çok sıcak Volkan.
<laughs>
<laughs> Bu arada Soner abi harbiden yakalayamaz.
Oğlum
Volkan bak bir mızrak atacağım. O tarafa doğru biri var.
Ya.
Oğlum göremem ki ben senin attığın o şeyi.
Nasıl göremezsin ya?
Gel buraya gel.
<laughs> İşaret atma ya.
Göremiyor ki.
Bizim işaretimizi göremez ki o.
Aha peşliyor valla.
Abi kaç abi, ben ilgiyi kendime <laughs> çekeceğim.
Ben Harley'i yakalarsam zaten oyun bitti. Hii.
Ben de varım.
Tövbe.
Oğlum git. <laughs> Adam zannettim seni. Ya yani adam derken canlı <laughs>
Adam adam değil miyim lan ben?
Aa bu.
yat aşağı. Şu kuleleri alayım, görüş veriyorum abi.
Bu adam değil mi?
Olmuyor böyle.
Yani.
Adamlık söz konusu açıldı gençler ben çıkıyorum Allah'a emanet.
Volkan, Volkan, Volkan beni bir dinle.
Hoşçakalın.
Oğlum seni
Mızrağımı takip et. Mızrağımı takip et.
bak ters yöne yönlendirmiyorsun, hiçbir şey bilmiyorum abi.
<laughs> Nasıl kaçıyorlar var?
Rümeysa da araba oldu. Aha gördüm.
Volkan red. Volkan red red red. Lan bizim red. <laughs> Bizim red. Bizim mavi mavi.
Beyler Rümeysa hile açtı.
Oğlum orada ne oldu?
Teleport attı kardeşim Rümeysa.
Bir şey diyeyim mi? Bak şansa bala bir Q atsaydı abi sana, tamam mı orada?
Neyse şu Blue'yu alayım da ultim daha seri dönsün.
Harley'in ulti atması yok mu?
Çalıyordun, ne yapıyorsun oğlum?
Yani seni görebiliyorsam oralarda bir şey vardır Volkan.
Ay
Hayda.
kırdı Allah. Lan lan lan.
Ya oğlum bak ben size bir şey yapmadım mı ya? Sobelemedim mi? Gitsenize base'inize, oyunumu bozuyorsunuz. Ayıp ya.
Aklımı aldın ya.
Bir vurdum kafasına. Rahat olun. Zamanımız var hala. <laughs> Oy oy.
Akdeniz'i alıyor.
Bu ne abi? Her görüş her bir tane can yani.
Gel yarışalım bir de kadar hadi.
Hadi base'e kadar yarışalım hadi.
Abi Akdeniz ölmüyor.
Hadi.
Gel hadi.
Say.
Bizim base. Dur.
Bizim mi? Tamam hadi say.
Gel. Bir.
Allah belanı vermesin.
Dur gel. Hadi gel. Gel gel.
Say.
Abi.
1, 2, 3.
<laughs>
Oğlum şu Franco ne hızlı ya. Hadi bir daha. Bu sefer farklı bir şey deneyeceğim.
Başla.
Gel gel.
Başla başla başla.
Yo yo gel oğlum nereye?
Neredesiniz oğlum ya?
Bak.
Başla.
Gerildim.
Başla.
Yapamazsın ki.
Yok la böyle daha yavaş ya. Bu çarp hoş.
Şey fani zaman.
Ya şu ne o yenilenmeyi alacağına hani sen
Volkan.
Hadi gelin, hadi gelin kına gecesi yapalım bu kulenin etrafında.
Volkan bizim üstümüz senin alt tarafın. Öyle düşün.
Kerem, Bedo aynı senkron
Neyse kanka dur bakalım.
Bizim grubun çalışma tekerleği yok.
Seni döverim.
Hadi dönelim.
Böyle de tekerleği yok. Yakalarsın.
şey
Hadi dönelim hadi. O ayarı tutturun ama. Hadi.
Ama siz ne yapıyorsunuz burada?
Oğlum birbirinize girmeyin. Birbirinize girmeyin hadi.
Abi dur dur. Ses yapmayın da bir ses kasayım.
Gel.
Vurun bir şeylere.
o da saklanıyor ki haritada görüşü yok hiç sıfır. Nerede saklanıyor?
Bizim o taraflara bakıyorum.
Senin o tarafta hiç kimse yok. Bizim bu tarafta hepsi.
Ne?
Bizim bu tarafta.
Bilmiyorum ki.
Senin o tarafa geçti. Red tarafında.
Ya sizi döverim ama.
Diyorsun.
Döverim sizi.
Bulacağım abi bekle. Bakmadığım yer kalmadı.
Ya.
Sinirlerim bozuldu. Araba olmayacağım artık. Kaçıyorlar benden. Harley'li Baksi'ye nasıl yakalayacağım arabayken?
Hı.
Bir saniye videodan ses gitti.
Volkan harbiden nerede? Orada bereli gibi bekliyor.
O da bir çimende pustu büyük ihtimal.
Yat aşağı.
Ne oldu?
<laughs> Melih, Melih, yanıma gelsene Melih.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
<laughs> Bekledim kendi gelip çarptı.
Gel.
Oğlum çok az kaldı. Benim o Harley'i kıstırmam lazım.
Melih gel. Melih yanıma gel Melih.
Kimin yanına? Franco'nun yanına mı?
Ha, gel gel. Ha. Ultini hazırla tamam mı? Red'e base'e götüreceğiz.
Tamam hadi. Ultim ne yapacağım? Ne yapacağım?
Oğlum siz neler yapıyorsunuz ya? Harley'i ben nasıl yakalayacağım burada? Hani Harley yasaktı?
Götür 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 götür.
Yasak değil.
Vurdum duvara.
Tamam <laughs> bekle burada.
Vurdum duvara.
Bekle burada bekle tamam.
Lan ultim dönmedi.
Çektim. Hadi.
Vurdum geri.
Lan <laughs> base'e götürüyorduk ya.
Götürün kanka. <laughs>
Çektim çektim. Götür götür. Hadi. İt şunu it.
Lan.
Ben de yardım edeceğim. Ben de yardım edeceğim.
Lan it şunu it.
Oğlum bana vurmayın. Ben de yardım edeceğim diyorum. Lan vurma vurma. Vurma.
Lan it şunu. Ready it. İt it. Ha, evet evet evet.
Harley'i ben nasıl yakalayacağım oğlum ya? Onu düşünüyorum şu an.
Aha görüş verdi.
Oğlum ölüyüm. 20 saniye sonra 20 saniye sonra zaten <laughs> dropla görüş versen olur.
<laughs> Gel mavi götürek gel.
Hadi koordinasyonlu çalışalım hadi.
Tamam bak ben çekiyorum. Tamam mı? Hadi.
Tamam vurdum duvar. Ananı avradım ne bey.
Ultim yok, ultim yok.
Oto atmanız zaten.
<clears throat> Bekle şimdi çekiyorum.
<laughs> Oyun bitiyor usta.
Abi çek, abi çek, abi çek.
6 saniye dur.
3 saniye kaldı. Ay 3 dakikan kaldı. Lan ben nereye Anam abi.
Oğlum ben Harley'i nasıl yakalayacağım? Bulamıyorum ki.
Götür götür götür.
Kanka seni redle. Seni redle.
Ben çok tersteyim o zaman. Şu kuleleri alayım da.
Vurdum duvara.
Çekiyorum dur.
Buralardan geçerken görüşüm olmasın.
Çektim.
24 saniye tutun onu.
Biri çeksin.
Çek.
Çekiyorum. Çektim. Yapıştır.
Tamam.
Vurdum şey fırlaya.
Mavi bitti lan.
Ben de vurdum.
<clears throat> 4 saniye.
7 saniye.
Dur bekle bekle bekle, vurma vurma. Oğlum mavi kestiniz, öldü mavi.
Neredesin? Neredesin?
Lord.
Kanka.
Üstte yani
Lord'u base'e çekelim mi?
Lord'un tam tersinde kanka. <clears throat> Bizim mavi tarafında. Yardır yardır.
Aa!
Aha aha.
<laughs>
Aa, buldum.
Kazandı lan.
Helal be.
Kestim bir de.
Vallahi kazandı.
Helal.
Bez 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 bez.
Hadi.
Gerçekten.
Ölmüyorum abi.
Sıra ben ebe olabilir miyim?
<laughs> Soner abi. Soner abi.
On.
Ebe olabilir miyim?
Soner abi.
İspiklemeseler bulamayacaktım ya.
On.
Yat aşağı abi.
<laughs>
Ben çok eğlendim. Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık.
Kafa at resmen.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Yine
Sağlık.
Hadi sıra ben ebe.
Evet.
yine ve yine ve yine ve yine ve konuşamadım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bu videoya yorum ve like atıp kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca bu şekildeki serilerin devamını gelmesini istiyorsanız bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Look in my eyes, I'm on the rise, rise.